Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Sodası Sosyal Süperstar. Şimdi maça başlıyoruz. Şimdi Enes, Enes ve 1-0. Efsane diyor ve gol. Enes 47. dakika. What? Maç çok kolay geçti. Türk Ligi Trabzonspor Gaziantep maçındayız. Şimdi vururdum da ben. Şimdi pası. Şimdi al sana Enes. Enes plase vur, gol olsun Enes. 25 dakika Gaziantep karşısında Trabzonspor 1-0 önde ve maç bitti. Adamsın. Hop, bakalım. Bıyık, sakal, saç. Tam. Evet. Türk Ligi o Galatasaray'a karşı. Şöyle Muslera yakala şunu. Muslera, Muslera ve gol. 2-1. Hop hop hop. Göbeğini sıyırıyor. Bakalım İzmir Spor. İzmir'le karşı karşıyayız. Yakala oğlum diyoruz.
Bugün ayın kaçı?
Kalesi deneyelim. Kaleciyi denemek istemiyorum. Tamam. Antalya, Antalya, Antalya. Hop pasımız. Şimdi kaptanımız, kaptanımız kaleye doğru, kaleci Enes. Uzaklaştırılan savunma. Şimdi yine kaptanımız. Orta Enes'e doğru. Enes, Enes çekti. Vuruşu Enes. 68'de 2-0 Enes, Enes, Enes. Trabzon'a geldiğinden beri efsane işler yapıyor. Türkiye takım 21 numara Enes. Ben 21 numarayım diyor ve Andorra'ya karşı Türkiye'miz deplasmanda. Pası beraberlik golünü alıyor Türkiye'miz. Şöyle Enes misin sen? Yok, Enes değil bu. Ha, Enes'le sarıl bakayım. 2-0. Yok, 2-2 işte. Maç kazandı. Oh, si. Beşiktaş'la karşı karşıyayız. Beşiktaş 2-0 önde. Kafayla inilen top. Enes, Enes, Enes. Dur şöyle gol atayım bari ve gol. 25'te Enes. Hocam bitirmem maçı. Son golü de kaydedecektim. Tamam. Kim? Sivas mı? Evet. Sivas Spor'la kaptanımız efsane orta. Enes. Efsane başlık golü. Enes.
Sivas'ı tek golle mağlup etti. Trabzon. O Konya. Konya ne yapıyorsun sen? Pasımız. Şimdi ayak dışıyla mükemmel orta. Enes kaleci kurtarıyor. Hocam alır. Son anlarda gol atar. Enes. Enes kaleci. Top hala Enes'te. Enes. Kaleye doğru mükemmel plase, top direkt. Ramos kaptanımız kafa ve gol. 80. dakika 1-0 Hoppala. Cavani gibi. Cavani'nin hareketi yaptı ve Ukrayna'nın karşısındayız. Kendisi sahamızda. Şimdi Enes, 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 Enes. Enes kaleci. Şimdi şut ve bu efsane gol 79. dakika. Maçı 2-0 kazanıyoruz mu? Ve Ankara Gücü yok, Gençler Birliği bu Gençler Birliği. Ara pas. Şimdi Trabzonspor atağa çıkıyor. Pas. Enes. Enes. 49'da Enes golü attı ve karar penaltı. Enes top kaleci kurtarıyor. Ve şimdi pas. Arkadaşlar bu maçı da kazanacağız biliyorum. Oradan biz de bir şey olsaydı vururdum. Bakalım. O video 5 dakika sürmüş şu an şimdi uzaklardan vururum ben. He he gol oldu. Uğurcan yok, başka birisi var. Vay. Ha, vuracağım ben. Vuracağım. Çekil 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 çekil. Plaselerim iyi. Hop hop şöyle Enes Enes what? Şöyle birazcık şöyle sollu gitsin top. Şimdi çok iyi bir pas. Bir pas daha. Enes vuruyor ve gol. Enes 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 Enes. Ve Enes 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 Enes. Maç 2-0 kazanıyor Trabzonspor. Şimdi kim? Arkadaşlar devam ediyoruz. Serbest vuruşu kullandık. Serbest vuruşu tekrardan kullanıyoruz. Barajdan çekme. Şimdi Enes. Enes. Enes kaleci. Şimdi yine Enes. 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 Yine kaleci. Kaleyi boş. Yok. Dolu şimdi. Ve golümüzü alkışlayak. Gol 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 gol. Fenerbahçe'yi de yeniyoruz böylelikle. Bakalım.
16 ve bu sezonu geçiyoruz. İkinci sezon. Liverpool'a transfer oluyoruz. 66 numara Allah 68 ise Alexander Arnold'dur. Ve şimdi Liverpool kırmızısı mıyım ben, Liverpool mavisiymişim. Orta vururum. Kandırdım. Vururum ben, vururum. Kaleci kurtarır, sonra kafa golü atarım. Beleş 57 ve gol. Herkesi taradı. Kim kim? Manchester mavisi Liverpool mavisine karşı. Orta kandırdım. Şimdi orta kafayla nasıl orta yaptın ya? Ve efsane pas. Vururum. Ay, bana çarptı. Ay, ay, hayır, hayır, hayır. Tamam. Tamam, bunu siz istediğiniz alsana. Şimdi şöyle bir güzel bir orta. Oh, kandırdı. Gol. Ve gol. Enes, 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 gol. Enes'in ilk golü. Şu. O mantar kırmızısı. Şimdi uzaklardan gol atacağım ben. Pas arabacıklar. Orta kafa gol getirir Enes. Enes değildi. Başkası kafa ve gol. Başlık. O zaman bitirme. Tek golle kazandık. Kime karşıyız? Ver lan. Ozan Tufan'ın yeni takımının kalecisi efsaneymiş. Şimdi pas o kadar da uzaklardan vurmuyor değil mi ya? Şimdi Enes, Enes, Enes 2-2 55. dakika hop hop şu. Ve şimdi sonuncu maçımız Londra falan filan adı arkadaşlar. Plase ve gol. Ay, vurla. Kaleci yerde ve gol 3-2. O zaman bitirme. Son atak. Hatta bu maç sonu olmasın, bir maç daha yapak ve videoyu bitirek arkadaşlar. Burnley ile karşı karşıyayız. Pası şimdi efsane orta Enes. Enes bastık mı yaşıyor ve Enes. Şu yapın. Şu niye yapmadınız? Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Beğendiyseniz abone ol, like atmayı unutmayın. Bay bay.